Selamlar herkese. Umuyorum ki keyfiniz yerindedir. Dubai'ye geri döndüm. Alıştığımız setup'tayız. Geçen hafta A I çağında iş piyasasında rekabet avantajımızı korumak için geliştirmemiz gereken ilk altı yetenekten bahsetmiştim. Hadi gelin bu hafta da geriye kalan altısından konuşalım. Kanalıma ilk defa denk geldiysen ben Sercan, hoş geldin. Bu kanalda kariyer, expatlık, startup ve daha nice konuları casual bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ayağının tozuyla videoyu beğenip kanalı da takip ettiysen hadi videoya geçelim. Geçen videoda olduğu gibi bu videoda da yetenekleri üçerli gruplar şeklinde anlatacağım. İlk grup temel yetenekler. Bu yetenek grubunun ilk yetkinliği ise İngilizce. Ya bunu artık iki bin beş yılında söylemeye çok gerek var mı bilmiyorum ama zaten grubun başlığı temel yetenekler olduğu için geçmemek gerekir diye düşündüm. İngilizce bilimin, teknolojinin, finansın ana dili. İngilizceyi ortalamanın üstünde konuşmak, aksanı temiz konuşmak iş hayatında çok fazla avantaj getiriyor. Şimdi artık sadece iş ortamındaki ilişkiyi değil, bir de üzerine makine dili de İngilizce olmaya başladı. Dil bazlı yapay zekaların eğitildiği modellerin kullandığı verilerin çoğunluğu İngilizce dilinde. Aldığınız sonuçların daha kaliteli olabilmesi için İngilizce sorgu yapmanız gerekiyor. Yani eski dönemde İngilizce ne kadar önemliyse bu önemi iki ile üçe çarpın. Her ne kadar tabii çeviri uygulamaları ciddi anlamda gelişmiş ve hatta anlık olarak çeviri kabiliyetlerine kavuşulmuş olsa da bunları kullanmak araya aracı koymak demek. Aracısız bir şekilde sahip olunan İngilizce yeteneği size çok ciddi avantaj sağlayacaktır. Özellikle bizim ülkemizde bu yetkinlik maalesef ki çok geç kazanılıyor. Ben de okulu İngilizce okumama rağmen Dubai'ye ilk geldiğimde çok zorlanmıştım. Üstelik iki ayda Danimarka'da staj yapmıştım. Buna rağmen toplantılarda çok gergindim. Uzun konuşmalardan kaçıyordum. Bu gerginliği aşmak iki üç yılımı almıştı. Hala ana dili İngilizce olan yöneticiler kadar akıcı konuşamıyorum ve bence bu kariyerimde yükselme hızımı da etkiliyor. Ama en azından kârdan zarar etmiş gibi bir durumdayım. Bazen Türkiye'den, Orta Avrupa ülkelerinden ya da Kafkas ülkelerinden yazılımcı veya analistlerle mülakat yapıyorum. Çok başarılı ve yetenekli arkadaşlara ben onay veriyorum fakat H R aşamasında dilden dolayı red yiyorlar. Bu durumu aşmamız lazım. Gerçekten ciddi çaba göstermemiz lazım. O yüzden bu videoyu izledikten sonra genç arkadaşlar lütfen gerekli adımları atalım. Bu yıl bu meseleyi kökünden halledelim. Dilden girdik, dilden devam edelim. Bir sonraki yetkinlik artikülasyon, yani kendini ifade edebilme yeteneği. Bunu kendim için mi koydum, sizin için mi koydum emin değilim. Ama bu yetenek de yapay zeka çağında ekstra öneme sahip. Yaptığınız işi, sonucu farklı altyapılardan gelmiş kişilere ne kadar iyi anlatabiliyorsanız iş hayatında o kadar varsınız. Eğer çok sıra dışı bir birey olup Elon Musk ya da Ethereum'un kurucusu gibi outlier değilseniz, çalıştığınız insanlara kendinizi ve yaptığınız işi düzgün anlatabilmek iş hayatınızın çok büyük bir kısmını kaplayacak. Bu yetkinlik her zaman için çok önemliydi ama yapay zeka çağında da daha da önemli olacak dememin matematiği şu esasında. Yapay zekanın alameti farikası yetenekleri ve kabiliyeti demokratikleştirmesi.
Şu şekilde bir örnekle gidelim. Doktor olduğunuzu ve ameliyata girmediğinizi varsayalım. yüzde doksan işiniz anamnez, yani hasta dinlemek, teşhisi koymak ve son basamakta da teşhisi hastaya anlatmak. beş on yıllık tıp eğitiminin temel odaklandığı nokta teşhisi koyma yetkinliği, değil mi? Peki yapay zekanın denkleme girmesiyle ne oluyor? X-ray'e bakıp problemi anlamak gerekliliği ortadan kalkıyor. Bunu zaten yapay zeka hallediyor. Bu durumda geriye kalan en önemli aksiyon son basamak, yani hastaya devasını anlatmak. Aynı şeyi pazarlama müdürü, iş analisti, yazılımcı için de örneklendirebiliriz. İşlerin içeriği değişecek ve çalışanlar işi yapmaktansa yaptırmaya başlayıp sonucu birleştiren veya anlatan basamak olacak. Bu sebeple artikülasyon yapay zeka çağında bize avantaj sağlayacak bir diğer yetkinlik olacak. Gelelim temel yetenek grubundaki son yetkinliğe. Bu yetkinlik şu ana kadar anlattıklarımı alın, hepsini yazın, üst üste koyun. Bunu da en altına her şeyin temeli olarak koyun. Bu yetkinlik farkındalık. Farkındalığımız yoksa temel rasyonel ilişkileri kuramayız. Farkındalığımız yoksa nelerde eksiyiz, amacımız ne, neler bize iyi geliyor anlayamayız. Başımıza gelen şeylerin temel nedenlerini anlayamaz ve aksiyonları doğru konumlayamayız. Bu sebeple farkındalık anlattığım tüm bu yetkinlikleri geliştirmede sizi destekleyecek en önemli yetkinliğiniz olacak. Değişen makro ve mikro durumları fark edip manevra yapmamız gerekecek. Bunun yanı sıra yapay zeka çağında neyin doğru neyin yanlış olduğunun farkında olma ihtiyacı çok daha fazla öneme sahip olmaya başladı. İş görüşmesi yaparken verdiğimiz cevaplara göre karşı tarafın reaksiyonunu ölçmek ve ona göre manevra alma farkındalığına sahip olmamız gerek. Ya da insan ilişkilerinde neyin doğru neyin yanlış olduğunu, karşı tarafın hangi konularda bize daha pozitif şekilde geri döndüğünün farkında olmamız gerek. Yani yapay zeka çağında da farkındalık en temel yetkinliklerden bir tanesi olacak. Thinking Fast and Slow adlı eseriyle Nobel Ekonomi Ödülü alan Daniel Kahneman, bilişsel önyargılar ve farkındalık ile ilgili çok güzel bir sözü var. We can be blind to the obvious and we are also blind to our blindness. Açık olana kör olabileceğimiz gibi körlüğümüze de kör olabiliriz diyerek farkındalığın önemini vurguluyor. Tabii bir başka açıdan da yapay zeka çağında farkındalık şundan dolayı önemli. Önünüze düşecek videoyu izlerken, haberleri dinlerken fake haberleri doğrularından ayırt etmek ya da gerçekleşen olayların kime yarayacağını anlayıp tepkinizi doğru yere kanalize etme farkındalığı da yapay zeka çağında ayrı bir öneme sahip olacak. Telegram gruplarına gidip saçma sapan şeyler okuduktan sonra aşırı uçlara kaçmamanız gerekiyor. Aşı karşıtı gruplara girip aşı karşıtı olarak çıkmamanız gerekiyor. Neyin ne olduğunun farkında olmamız gerekiyor. Temel yetenek grubunu bu yetkinlikle kapattık. Şimdi gelelim son gruba. Bu grubu yetenek alanında gruplamadım, aksiyonlar olarak konumladım. Yapay zeka çağında bize avantaj sağlayacak pratik aksiyonlar şeklinde konumladım. Yani bu bölümde yapay zeka çağında almamız gereken, yapmamız gereken pratik aksiyonlardan bahsedeceğim. İlk aksiyon çok önemli. Lütfen bu kısmı çok detaylı dinleyin ve aksiyon alın. Kesinlikle deneyim kazanmayı öne çekmek yapay zeka çağında en önemli pratik aksiyonlardan olacak. Daha önceki videolarımda şirketlerin junior alımlarında çok istekli olmadıklarını, Birçok işin daha az bütçeyle, daha az kişilik ekiplerle yapıldığından bahsetmiştim. Amerika'dan yeni iki veri de önüme düştü. Birincisi yeni mezunların ortalama işe girme süresi altı aya çıkmış. İkincisi ise Ivy League dediğimiz Harvard, Stanford, M I T gibi okulların işletme yüksek lisanslarından mezun olan yeni dönemin ciddi bir bölümünün üç ay geçmesine rağmen hala iş arayışında olması. Şimdi şey diyebilirsiniz, ya sen dolarla maaş alıp Amerika'da mı yaşıyorsun? Bize ne anlatıyorsun bunları? Şimdi şey diyebilirsiniz, ya sen dolarla maaş alıp Amerika'da mı yaşıyorsun? Bize ne anlatıyorsun bunları? Ya böyle bakmamak gerekiyor. Amerika tabii hem finansal olarak hem de teknolojinin merkezi olduğu için orada olan bir trend tüm dünyayı etkiliyor ve oradaki rakamları benchmark alabiliriz. Bu rakamlar tabii bizim ülkemizde ya da Avrupa'da çalışanlar için iz düşümüne bak lazım ama bizim ülkemizde ya da Avrupa'da çalışanlar için de bu rakamları bir değerlendirilecek ve benchmark alınacak rakamlar olarak ele alabiliriz. Yani Amerika'da işe girme süresi altı ay olduysa bu rakam kuvvetle muhtemel bizim ülkemizde de en iyi ihtimalle altı aydır. İş bulma süresi uzadı. Şirketlerin junior işe alma iştahı azaldı. O zaman ne yapıyoruz? Okuldayken kariyerimizi başlatmamız lazım. Okulu her ne kadar yoğun bir zaman dilimi olarak görsek de emin olun mezun olup işe girdiğinizde anlayacaksınız ki okul dönemi en rahat döneminiz. Zaten İngilizce school kelimesi Yunanca skole'den geliyor. Bunun anlamı da boş zaman demekmiş. Yani eski Yunanlar okulu boş zaman leisure olarak tanımlamışlar. E hal böyleyken ve piyasa dinamikleri de değişiyorken sizin okulda piyasanın beklediği yetenekleri erken elde etmeniz gerekiyor. Bu konuda neler yapılabilir daha detaylı bir şekilde başka bir videoda anlatacağım. Siz de videoyu beğenip kanalı da takip ederseniz bu videoyu koyduğumda size de bildirim gider ve o videoyu da izleyip gerekli aksiyonu alabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci aksiyona. İkinci pratik aksiyonumuz ilkiyle benzer. Nasıl ilk pratik aksiyonda deneyimi erkene çekmemiz gerekiyorsa ikinci pratik aksiyonda da network elde etmeyi öne çekmemiz gerekiyor. Junior'sınız, yeni mezun oldunuz, yeteri kadar iş yok, ne yapacaksınız? Mevcut işleri kimler tutuyor? Senior'lar. Peki neden bu işleri senior'lar tutuyor? İki sebepten dolayı. Birincisi network, ikincisi deneyim. İlk pratik aksiyonda deneyimi öne çektik, avantaj sağladık. Şimdi ne yapıyoruz? Network edinmeyi de öne çekiyoruz. Kritik kişilerle resmi ve gayri resmi iletişim kurmaya erken başlıyoruz. Bu şekilde kariyerimize başladığımızda hem network hem de deneyim sahibi oluyoruz. Yani kendimizi biraz daha öne ittirmiş oluyoruz. Erken network için yapabileceğimiz çok fazla opsiyon var. Bunları da yine farklı bir videoda anlatsam daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde en azından konuya daha detaylı bakıp gerekli dikkati daha yoğun bir şekilde videoya aktarırız diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu da çektiğim zaman yine ben kanalda sizleri bilgilendiririm. Ve gelelim yapay zeka çağında bizi iş piyasasında rekabetçi kılacak hem video başlığının son hem de pratik aksiyonların son yetkinliğine. Son yetkinliğimiz analitik düşünce. İçinde bulunduğumuz yapay zeka devriminde sorunları veriye ve gözleme dayalı şekilde ele almak en kritik yetkinliklerden biri.
Analitik düşünce hem teknik konularda, örneğin programlama ve veri bilimi gibi alanlarda, iş ve özel hayat kararlarımızda doğru şekilde aksiyon alabilmemizi sağlayan en önemli yetkinlik. Rasyonel düşünüp sebep-sonuç ilişkisi kurabilmemiz, verileri yorumlayabilmemiz ve düşünce yanılsamalarına hakim olmamız gerekiyor. Aynı şeyleri yapıp aynı sonuçları alıyorsak düşünce sistematiğimizde doğru olmayan ve tekrarladığımız bazı şeyler var demek. Bunları düzeltmek için de işte analitik düşünce yeteneğimizin güçlü olması gerekiyor. Analitik düşünme yetkinliğini de üçe ayırabiliriz. Bir, veri okuryazarlığı ve yorumlama. Harvard Business Review'da yayımlanan bir makaleye göre veri okuryazarlığı geleceğin liderlerinde ve çalışanlarında en çok aranacak becerilerden biri olacağını belirtiyor. İki, kritik ve yaratıcı düşünce. Sadece verileri analiz etmek, sebep-sonuç ilişkisi kurmak tabii ki yeterli değil. Yaratıcı olmak, farklı bakış açıları geliştirebilecek entelektüel ve teknik yeterliliğe sahip olmak ve problemleri çok yönlü ele alabilmemiz gerekiyor. Görmüşsünüzdür Instagram'da bir arkadaş güzel bir video çekmiş. Yapay zekaya dolu şarap bardağı çizdirmeye çalışıyor. Fakat yapay zeka bunu düzgün bir şekilde yapamıyor. Bunun sebebi işte tüm çalışma prensibinin önceki verilere dayalı olması. Bizi yapay zeka çağında farklı kılacak ve rekabet avantajı yaratacak yetenek ise bu yüzden yaratıcılık olacak. Ve üçüncü, son olarak da sorgulama ve sürekli öğrenmeyi de analitik düşünmenin altına koyabiliriz. Carl Sagan'ın The Demon Hunted World adlı kitabında belirttiği gibi bilimsel şüphe ve merak duygusu gerçeği bulma yolunda en önemli rehberlerimizden biridir. Entelektüel ve teknik merak bizi piyasada ortalamanın üstünde tutacak ve analitik düşünce yeteneğimize katkıda bulunacak yetkinliklerden bir tanesi. Ve son yetkinliği de anlattık. Bununla beraber yetkinlikleri kapatıyoruz. Videoyu kapatmadan tekrardan anlattığım tüm yetkinlikleri başlıklar altında bir özetlemek istiyorum. Bu kısmı ekran görüntüsü alıp tanıdıklarınızı atarsınız. Tabii en azından da bir üye olmasını isterseniz yani boş geçmeyelim lütfen. Attıktan sonra kanalda takip etmelerini öğütleyebilirsiniz. Tabii bu arada siz de yapay zeka çağında hangi yeteneklerin önemli olacağını düşünüyorsanız lütfen yorumlara kendi düşüncelerinizi de belirtin. Bu yorumlarda videoya ekstra bir zenginlik katıyor. Benim göremediğim, sizin çok farklı açılardan baktığınız düşünceleri de lütfen yorumlarda belirtin. Hep beraber tartışalım. iki bin yirmi beş yılında öğrenci veya junior olsaydım yapay zeka çağında iş piyasasında rekabet avantajımı korumak için ve talep edilen bir yetenek olmak için geliştirmem gereken on iki yeteneği şu şekilde özetlemiştik. Bunları ilk önce dört gruba ayırdık. İlk gruba organizasyonel ilişkiler yetenekleri dedik ve bu grubun altında üç yeteneği şu şekilde söyledik. Birincisi likability, yani sevilebilir bir birey olmak. İkinci yeteneğe accountability and trust demiştik. Sorumluluk sahibi bir birey olmak. Üçüncü yeteneğe dürüstlük demiştik.
Ve daha sonra ikinci grubu anlatmıştık. İkinci gruba da psikolojik yetkinlikler demiştik. İlk yetkinliğimizi yani yeteneğimizi amor fati demiştik. Yani kaderini sevmek olarak konumlamıştık. İkiyi be the water, şekilsiz olmak ve sürekli değişime açık olmak şeklinde konumlamıştık. Üçüncüye de emotional stability yani duygusal denge demiştik. Daha sonra temel yetenekleri anlatmıştık. Temel yeteneklerde ilk yeteneği İngilizce, ikinci yeteneği artikülasyon, üçüncü yeteneği de farkındalık olarak konumlamıştık. Son yetenek grubunda da ya da yetkinliklerde de pratik aksiyonlar demiştik. Yetenek değil de daha çok aksiyon almamız gereken konulardan bahsetmiştik. İlkini erken tecrübe edinmek, ikincisini erken network edinmek ve üçü de analitik düşüncemizi geliştirmek olarak konumlamıştık. Totalde on iki yetkinliğimizi bu şekilde grupladık ve anlattık. Şimdi videonun benim tarafımdan olan kısmı bitti. Artık sizin tarafınıza geçmenin vakti. Bu videoyu buraya kadar izlediysen kariyerin için gerçekten bir şeyler yapmak için çabaladığın yadsınamaz bir gerçek. O yüzden senin için ekstra bir önerim daha var. Senden istediğim şu anlattığım on iki yeteneği bir kağıda yazman. A I trendleri videomu izlemen, İzledikten sonra bu on iki yeteneğe kendi düşündüğün yetenekleri de eklemen. Daha sonra bu yeteneklerde kendi meslek grubunda daha önemli olduğunu düşündüğün beş yeteneği seç. Bu yetenekleri bir Excel'e bir sütun olarak yaz. Yanına bir sütun daha ekle ve bu sütuna şu an yaz. Daha sonra yanına iki bin yirmi beş Q bir, iki bin yirmi beş Q iki, Q üç ve Q dört yaz. Şu an olarak isimlendirdiğin sütunda kendini bu beş yetenekte nerede gördüğünü on üzerinden puanla. Daha sonra bu beş yetenek için neler yapman gerektiğini planla ve aksiyona geç. Her çeyreğin başında bu Excel'i doldur ve gelişimini kaydet. Kariyerin ve kendi gelişimin için lütfen buna benzer bir şey yap. Bu videoları çekme amacım sizleri aksiyona geçirmek. Biliyorum gitgide her şey zorlaşıyor ama çalışmak dışında elimizden gelen başka hiçbir şey yok. Lütfen bu videolara bu mantaliteyle yaklaşalım, aksiyona geçelim ve kariyerimiz için her daim daha iyisini çabalayalım. Buraya kadar geldiysen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.